Hepinize merhabalar. Bugün sizlere astrolojide gün ve saat kavramlarından bahsetmek istiyorum. Astrolojik olarak baktığımızda her gün ve her saat bir gezegenin kontrolü, yönetimi ve etkisi altındadır. Dolayısıyla dünyaya geldiğiniz gün ve saatin de sizin hayatınızın üzerinde bıraktığı bir etki vardır. Şimdi kısaca hangi gün, hangi gezegenin yönetiminde, bu size ne gibi özellikler kazandırıyor ve o günü nasıl değerlendirirseniz daha iyi olur, bunlara bakalım. Pazartesi ay günüdür. Ay gününde doğduysanız duygular sizin için önemli olur. Annenizle ve kadınlarla ilişkileriniz ön planda olur. İnsanların, özellikle de kadınların duygularını iyi anlarsınız. Bu yüzden de hedef kitlesi kadınlar olan alanlarda daha başarılı olabilirsiniz. Ay hızlı hareket eden bir gezegendir. Hızlı ilerlemesini istediğiniz işlere başlamak için uygundur. Yeni beslenme düzeni oluşturmak, diyete başlamak için de uygundur. Kısa işler ya da çabuk bitecek işlerle ilgilenmek için de uygundur. Salı Mars günüdür. Mars gününde doğduysanız rekabet ve güç sizin için önemlidir. Enerjiniz yüksektir, koşturmaktan yorulmazsınız, öne çıkmak, risk almak, elini taşın altına koyan olmak istersiniz. Rekabet ve fizik gücü gerektiren işlerde başarılı olabilirsiniz. Salı günü ameliyat olmak, spora başlamak, dişçiye gitmek gibi sağlık konuları için uygundur. Cesaret ve fizik gücü gerektiren işlere yönelmek, örneğin bir tadilata başlamak için de uygundur. Çarşamba Merkür günüdür. Merkür gününde doğduysanız bilgi alışverişi sizin için çok önemlidir. Kendinizi ifade edebilmeyi çok önemsersiniz. Sorunlara pratik çözümler bulabilirsiniz. Konuşmaya ve yazmaya dayalı işlerde, ticarette, seyahatle ilişkili alanlarda başarılı olabilirsiniz. Bilgi, iletişim ve haberleşme adına rahat kullanımda olan çarşamba gününde iş görüşmesi yapılabilir, eğitime başlanabilir, sosyal medya paylaşımlarına ağırlık verilebilir, gezi ziyaret organizasyonları yapılabilir ya da alım satım işleri yapabilirsiniz. Perşembe Jüpiter günüdür. Jüpiter gününde doğduysanız öğrenmek ve öğretmek sizin için önemlidir. Paylaşarak büyür ve büyütürsünüz. Dini ve ruhsal alanlara karşı doğuştan ilginiz olur. Öğretmenlik, hocalık, hukuk insanı olmak gibi toplumda kutsal bir karşılığı olan, kutsal bir saygınlığı olan alanlarda başarılı olabilirsiniz. Perşembe günü elinizdeki bir işi büyütmek, geliştirmek, bütçe yapmak, herhangi bir konuda şansını denemek, ticaret, finans, hukukla ilgili işler yapmak için uygundur. Barışmak, affetmek, ruhani çalışmalar yapmak için de uygundur.
Cuma Venüs günüdür. Venüs gününde doğduysanız huzur ve barış içinde olmak sizin için en önemli olacaktır. Sevilen, rağbet gören biri olabilirsiniz. Rahat yaşama karşı güçlü istekleriniz aslında sonunda huzuru yakalayabilmek içindir. Banka, finans gibi paranın ya da kıymetli yatırım araçlarının olduğu alanlarda başarılı olabilirsiniz. Ya da sanat gibi estetik naiflik içeren alanlarda şansınızı fark edebilirsiniz. Her türden dünyevi meseleler için cuma günü uygun kullanımdadır. Para ve diğer yatırım araçlarına yönelmek için uygundur. Hobilerle ilgilenmek, aşk ilişkisine başlamak, duyguları açıkça ifade etmek ya da eğlenceli zaman geçirmek için e, uygundur. Cumartesi günü Satürn günüdür. Satürn gününde doğduysanız olgunluk ve prensipler sizin için önemlidir. Erken yaşta olgunluk kazandıran bu etki hayata bakışa ciddiyet kazandırır. Esprinin bile içinin dolu olmasını, bir öğretisinin olmasını bekliyor olabilirsiniz. Bir işin hakkıyla, kurallarıyla düzgün yapılıyor olması sizi memnun eder. Devlet gibi köklü yapılanmalar içinde olmak, öğretmenlik, koçluk gibi olması gerekeni aktaran kişi rollerinde olarak başarıyı elde edebilirsiniz. Cumartesi günü uzun zaman emek ve sabır gerektiren işlere yönelmek için uygundur. Yani ağaç dikmek gibi sabırla, ilgiyle, yavaş ilerleyen ama sağlam etki bırakmasını istediğiniz konular varsa bugünü başlangıç olarak değerlendirebilirsiniz. Bu anlamda evlilik için uygun bir gündür. Disiplinli bir hayat gerektiren bir mesleğe başlamak ya da disiplinli bir çalışma programına, eğitime dahil olmak gibi alanlarda da bugün tercih edilebilir. Pazar günü güneş günüdür. Güneş gününde doğduysanız yaşam enerjinizi sergilemek sizin için çok önemli olacaktır. İçinizdeki çocuk sürekli zıplamak isteyen, bu yolla da dikkatleri üzerinde toplamak isteyen bir çocuktur. Sadece enerjik olmakla kalmaz, liderlik etmek, yön vermek istersiniz. Rol yapma yeteneğinizi kullanarak başarılı olabilirsiniz. Pazar günü kendine vakit ayırmak, kendini önemsemek, dinlenerek enerji depolamak, kutlama yapmak, parti yapmak, davetlere katılmak, oyun oynamak, eğlenceli ve keyifli alanlarda yer almak, kişisel bakım yapmak, kendini şımartmak, saç kesimi yapmak için uygun bir gündür. Şimdi doğduğunuz saat üzerinden de aldığınız etkiler olduğundan bahsettim. Bu etki gün üzerinden aldığınız etkiyi ya pekiştirir ya da ayrıştırır. Pekiştirecek olan konumlar gün ile saatin aynı gezegen olması ya da uyumlu gezegen olması. Venüs, Venüs, Güneş, Venüs, Venüs, Jüpiter gibi. Ayrıştıracak olan konumlar ise zıt etkilere sahip gezegenlerin bir araya gelmesiyle olur. Venüs, Mars, Güneş, Satürn gibi.
Her günün gün doğumu o günün gezegen enerjisiyle başlar. Yani o günün gezegen enerjisinin en başlangıç noktasıdır. Dolayısıyla o gezegen enerjisini aktarmaya karşı daha fazla istekli olacaktır. Peki hangi saatte ne yapılırsa daha iyi sonuç alırız? Ay saati içsel varlıkla, ruhla iletişim kurmak adına uygundur. Hızlıca karar alabilmek adına duyguların da sesini dinlemek için uygundur. Psikolojik destek ya da ruhani aktivitelerle olumlu sonuç almak için uygundur. Yani bu saatlerde başlanan işler ruhunuza hitap eder. Kadınlarla vakit geçirmek, duygular hakkında konuşmak için uygundur. Merkür saati iletişim, oyalanma, uğraş saatleridir. Sorun çözmek ya da bir sorunu konuşmak, el ile yapılan işlere başlamak ya da yola çıkmak için uygundur. Venüs saati sevginin ve huzurun olduğu saatlerdir. O saatlerde yapılan işlerin kaliteli sonuçları olur. Alışveriş yaparsanız memnun kalacağınız bir alışveriş olur. Ya da bir aktiviteye katılırsanız katıldığınıza memnun kalırsınız. İyi ki gitmişim, iyi ki yapmışım dersiniz. Güneş saati enerjinin en yüksek ve en verimli olduğu saatlerdir. Büyük ve önemli olaylara adım atmak için uygundur. Hissettiğiniz cesaretle, özgüvenle her alanda başlangıç yapabilirsiniz ve ses getiren sonuçlar alabilirsiniz. Mars saati savaşma saatleridir. Sebepsiz gerginlik, sebepsiz cesaret ya da öfke duyduğumuz saatlerdir. Spor gibi ter ve enerji attıran alanlara yönelmek için ya da sağlık müdahaleleri için iyi olsa da ikili anlaşmalar ya da ortaklı işlere başlamak için pek uygun sayılmaz. Jüpiter saati şanslı ve verimli saatlerdir. Eğitim alanında yer almak, sınavda başarılı olmak, hediyeleşmek, hayır yapmak ya da hayırlı işlere dahil olmak gibi şanslar barındırır. Bir yeniliğe adım atmak için en uygun, en hayırlı saatlerdir diyebiliriz. Satürn saati sabır ve sabır testi gibidir. Disiplinli olmaya zorunlu olduğumuz saatlerdir. Hemen bitmesini isteyeceğiniz işlere başlamak için uygun değildir elbette. Ama sabır ve dikkat gerektiren işlere başlanabilir. Örneğin ders çalışmak, ödev yapmak için uygundur ya da mantı yapmak gibi makro dikkat ile mikro sonuç elde etmek için uygundur. Şimdi gün ve saat enerjilerini birleştirelim. Saat üzerinden alınan enerji, gün üzerinden alınan enerji sayesinde yolunu bulacak, açığa çıkacak yani. Buna dikkat edelim. Örneğin Mars gününde, Mars saatinde doğmuş biri cesaret, rekabet, güç ve önde olmak onun için çok önemli olacaktır. Çünkü aktifliği sayesinde aktif. Yani duble aktif. Gergin, heyecanlı, isteklerinde ısrarcı olabilir. Sporcu olabilir, girişimci olabilir. Kötü bir başlangıç yapmışsa hayata yol kesen de olabilir.
Ama Mars gününde Venüs saatinde doğmuş biri ise savaşma gücü ve ısrarcı yapısı sayesinde huzuru yakalar. Cesaretini daha çok kendi refahı söz konusu olduğunda sergileyen olacaktır. Kendi için ve gerektiğinde gerektiği kadar mücadele eden, ılımlı olmayı da göz ardı etmeyen biri olacaktır. Mars-Venüs bileşimi aynı zamanda ona arabuluculuk yapabilme yeteneğini de kazandırır. Çünkü hem kadın hem erkek tavrını anlar ve sergiler. Mars günü güneş saatinde doğmuş biri ise Messi gibi savaşma ve rekabet gücü sayesinde parlar. Gördüğünüz gibi Messi'nin doğduğu gün çarşamba olarak görünüyor, yani Merkür günü. Ama doğduğu saatte henüz güneş doğmamış olduğu için aslında salı gününün yani Mars'ın enerjisini taşıyor. Ya da güneş günü ve güneş saatinde doğmuş biri ise ışıl ışıl parlar. Çünkü yaşam enerjisini aktarma isteği güçlüdür. Önde olmak ister ve olur. Şansı da bir şekilde yaver gider, baba etkisi de güçlüdür. Ama güneş günü ve Satürn saatinde doğmuş biri ise şans ve şanssızlık bir aradadır. Burada birbirine zıt enerjiler var. Biri gülelim eğlenelim diyor, diğeri de dur bekle, acele etme diyor. Doğumunda ya da doğumundan hemen sonra bir zorluk yaşanmış olabilir. Disiplinli, olgun, oturaklı biri olması sayesinde parlar. Ay günü ve ay saatinde doğmuş biri için de duygular dolu doludur. Çünkü duygusallığıyla duygusal, çifte duygusal. Eserlerinde genellikle depresyonu konu alan Charles Bukowski gibi mesela. Bu konumda duyguları hissetmek ve konuşmak çok önemlidir. Kadınlarla kurulan ilişkiler çok yoğundur. Anne etkisi de öne çıkar. Ay günü güneş saatinde doğmuş biri için de duygular önemlidir. Ama sadece kadınların değil, erkeklerin de duygusunu bilmek, öğrenmek ister. Olaylara hem eril hem dişil taraftan bakabilir. Hem annelik hem babalık yapabilir. Aynı şey tam tersi kombinasyon için de geçerli. Yani güneş günü ay saatinde doğan kişiler de hem eril hem dişil enerjiye sahip olurlar. Hem kadınlarla hem erkeklerle ilişki kurabildikleri için, hem maddi hem manevi dünyaya yakın durabildikleri için, tarafsız ve empatik olabildikleri için çoğunlukla bu yetenekleri sayesinde başarıya ulaşırlar. Sizler de doğum saatinizi biliyorsanız doğduğunuz saatin hangi gezegen tarafından yönetildiğini videonun açıklama kısmına bırakacağım linkten tespit edebilirsiniz. Doğduğunuz andan aldığınız etkiler üzerinde de düşünebilirsiniz. Bir sonraki videoda anlatacağım konu için astrolojik olarak gün ve saat bilgisinin önemini anlatmak istedim sizlere. Umarım faydalı olmuştur. Tekrar görüşünceye kadar hunilerinize ve ışıltınıza sahip çıkın.